Sabahın seyrinde düşmüşsün yola.
Bereket seherde dağıtılır derler.
Herkes nasibini o vakit mi alır?
Uyanık olan alır, uyuyakalana ne kalır?
Uyku da nasipten değil mi Ciritçi Abdullah?
Peki ya aramak? Aramak da nasipten değil midir muhterem?
İnsan nasip olduğu kadar arar. Arayan nasip olduğu kadar bulur. Bu dünyada herkes nasibini arar Ciritçi Abdullah. Kimi aşktan, kimi gönülden arar. Kimi elden ayaktan, kimi maldan mülkten arar.
Peki sen ne yandan ararsın nasibini?
Ben nasibi nasip edene talip oldum.
Açık video Abdullah abi. Açık.
Touching the sky.